Evet, sokağa çıkma yasağı sona erdi. Kısıtlamalar devam ediyor ancak tabii sosyal mesafeyi de koruyoruz. Peki son tablo bize neyi gösteriyor? Yine bu tablonun değerlendirmesini yapacağız. Yine değerli bir misafirimiz gün ortasında bizlerle birlikte halk sağlığı uzmanı Profesör Doktor Sayın Tacettin İnandı bizlerle birlikte. Sayın İnandı, gün ortasına hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Şimdi her akşam olduğu gibi Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca tabloyu açıkladı. Şimdi ben size rakamları tekrarlamak istiyorum.
Hı.
Vaka sayısı 2357 bir günlük olarak baktığımızda toplam vaka sayısı 110 bini geçmiş durumda ama yine baktığımız zaman vefat sayısında da bir düşüş gözleniyor. Öncelikle bu son durumu nasıl değerlendireceksiniz? Aslında şunu söylemenizi istiyorum. Doğru yerden mi bakıyoruz? Vaka sayılarında bir azalma, iyileşen hasta sayılarında bir artış görüyoruz. Umutlanalım mı Sayın İnandı?
Evet, açıkçası hani bu rakamlara baktığımızda benim yorumum da şu. Aldığımız önlemlerin işe yaramaya başladığını görüyoruz.
Hı hı.
Türkiye'de alınan önlemler etkisini göstermeye başladı. Hastalığın bu doğal seyri değil, doğal seyri olsaydı çok daha fazla giderek artmasını beklerdik. Hani Türkiye nüfusunun da yarısını, en azından yarısından fazlasını doğal bağışıklık için etkileyecek tarzda hızla artmaya devam etmesini beklerdik.
Hı hı.
Yani bugün azalmaya başlaması, ilk vaka bizde Mart'ta çıkmıştı, 10 Mart'ta.
Hı hı.
11 Nisan'da da 5000'i geçerek tepe noktasına ulaşmıştı.
Hı hı.
Yani en büyük sayıyı 5130 küsur, 5100 civarında bir rakamla 11 Nisan'da yapmıştı.
Evet.
Sonra biraz 4-5 bin arasında seyretti. Sonra 3000'li rakamlara düştü. Ve işte son iki gündür de 3000'in altında, dün de dediğiniz gibi 2300 dolayında bir hasta sayısı var.
Hı hı.
Hani tabii bir rakama bakıyoruz bu tür şeylerde. Bir de yarın ne olacak, nasıl gidecek derken geriye dönüp bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Bugün 2300 civarındaki rakam, hani yarın ne olacak dersek, yarın geriye dönüp baktığımızda bu rakamların düşme eğiliminde olma olasılığı daha yüksek.
Hı hı.
Yani önümüzdeki günlerde bunun giderek yavaşlayan bir tarzda azalma ihtimali yüksek.
Hı hı.
Ancak hani bunun bir garantisi yok.
Hı hı.
Yani bu vaka sayıları azalmaya da bilir, 2000'li rakamlarda devam da edebilir ya da yukarı doğru da hareketlenebilir.
Yeniden bir yükseliş olabilir mi?
Bu neye bağlı?
Tabii olabilir. Neden olabilir? Bu çünkü şu anki durum az önce de dediğim gibi hastalığın doğal bir seyri değil.
Hı hı.
Hastalık baskılanmış bir, hastalığın baskılanmış bir eğrisi bu salgın eğrisi.
Hı hı.
Yani şu anki salgın eğrisi üzerine büyük bir yük konmuş, ağırlık basınç koymuş halde salgın eğrisi duruyor.
Hı hı.
Bu neye bağlı? Yani ilerleyen dönemlerde azalmaya devam etmesi, düz gitmesi ya da yukarı doğru çıkma ihtimali, bu tamamen yine üzerindeki baskı ağırlığın miktarına bağlı.
Hı hı.
Bu baskı ağırlık nedir derseniz almış olduğumuz önlemler, işte toplumsal kısıtlamalar, evde kalmalar, hafta sonu yasakları gibi yasaklar var.
Hı hı.
Bir toplumun bir yandan kısıtlanması var.
Hı hı.
İkincisi de bizim bir başka kapasitede az önceki haberlerde de söylediğiniz gibi Sağlık Teşkilatı'nın hızla yeni vakaları bulma, ayırma becerisiyle ilgili.
Hı hı.
Yani ama evet, tüm çabalar şu noktada: hastalığın bulaşmasını önlemek.
Yani hı hı.
Hastalık, şu an hastalığın bir enfeksiyon zinciri diye bir kavramdan söz edersek yapabileceğimiz tek şey, şu anda en önemli şey hastalardan yeni hasta ortaya çıkmasını engellemek.
Evet.
Bunu engelleyebiliriz ve bunu engellemeye başladığımızı görüyoruz.
Hı hı.
Büyük olasılıkla bugünkü önlemleri akılcı, planlı bir biçimde sürdürürsek ya da yarın öbür gün işte bir süre sonra kaldırmaya başlarsak, akılcı yaparsak bu işi kontrol altına alırız.
Hı hı.
Ama şu an hastalığı kontrol altına aldığımızı söyleyemeyiz.
Hı hı.
Sadece kontrol altına alınmaya doğru bir yönlenme oldu salgında.
Evet.
Aldığımız önlemler etkili oldu. Bu hastalıkta önemli bir düşüşe yol açıyor. Bu önlemleri sürdürürsek ileride daha da düşebilir. Düşme ihtimali yüksek, düşecek. Ama önlemleri kaldırırsak ne olacağını kestirmek mümkün değil. Kontrolden çıkabilir mi? Çıkabilir. Bu olasılık da hala mevcut.
Evet. Aslında burada bulaşı kontrol altına değil, takibinin önemli olduğunu söylediniz. Yani filyasyon çalışmaları, o zaman <clears throat> Türkiye'de filyasyon çalışmaları oldukça iyi ve bir şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz, değil mi Sayın İnandı?
Yani şöyle, tabii ki test sayıları burada kritik. Yani test kapasitesinin artırılması, yaygın bir biçimde, hızlı bir biçimde test sayısının artırılması önemli. Türkiye 30-40 bin arasında bir bandında test yapıyor. Ancak ileride önlemleri azaltmaya başlarsak test kapasitemizi bizim de artırmamız gerekebilir. Türkiye'nin yapmış olduğu test miktarlarına bakarsak, Türkiye ortalarda gözüküyor. Yani test sıklığı bakımından, milyon kişiye düşen test bakımından baktığımızda ya da bir yüzde verdiğimizde Türkiye ortalarda gözüküyor. Bizim çok üstümüzde test yapanlar, iki katımız test yapan ülkeler var. Bunlar işte Norveç, İsveç gibi. Ama bu bazı ülkeler, işte ülkelerin de bu hastalığı kontrol etmedeki stratejileri önemli farklılık gösteriyor biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Bunlardan bir tanesi İsveç. İsveç örneğin toplumsal kısıtlamayı hiç yapmadı neredeyse. Sadece sosyal mesafe kuralını koydu. Birkaç ufak hani toplumsal hareketlilikte kısıtlamaya yol açtı. Toplum bağışıklığı teorisine dayandı. Ama diğer yandan hızla test yapıyor. Çok fazla sayıda test yaparak bulaşmayı önlemeye çalışıyor.
Hı hı.
Yani burada bir yandan bulaşmayı, yeni bulaşmayı engellemenin iki temel yolu var. Birisi toplum hareketliliğini azaltmak, ikincisi de sağlık teşkilatının hızla temaslıları, risklileri hızla bularak hastalık ortaya çıktığı andan itibaren mümkün olan en kısa sürede tanı koyarak ayırma, izolasyon, filyasyon gibi kavramlar.
Hı hı.
Yani bir hastalığı bulacağız, hastalığın kimden alındığını bulacağız, yani kaynağını bulmaya çalışacağız. İki, hastaların kimlerle temas ettiğini bulacağız. Tüm bunları sağlam kişilerden ayırdığımızda, yani hastaları ve temaslıları sağlam kişilerden hızla ayırırsak hastalığı kontrol etme şansımız artar. Bu da hızlı, yaygın bir biçimde test yapma kapasitesiyle ilgili.
Evet ama hı hı.
Önümüzdeki dönemlerde bunu daha da artırmak gerekebilir ya.
Şimdi toplum hareketliliğini azaltmak, Türkiye bu yöntemi uyguluyor ama İsveç'e baktığımızda da sanki iyi bir sınav vermiyor gibi Sayın İnandı. Yani gördük hafta sonu yani yaşanan vatandaşlarımızın başına gelenleri de ve Türkiye'nin nasıl dahil olduğunu ve makamlarınca anında cevap verildiğini de gördük.
Katılıyorum.
Şunu da sormak istiyorum. Şimdi 4 günlük sokağa çıkma yasağı kısıtlaması sona erdi ama sokaklarda da bir hareketlilik var. Biz başkente gittik, Kızılay Meydanı hareketli. İstanbul'da yine keza arkadaşlarımız, siz de izlemişsinizdir. İstiklal Caddesi'nde de yine inanılmaz bir hareketlilik başladı ve saatler arttıkça, devam ettikçe, yani ilerledikçe bu sayıda artıyor. Neler söyleyeceksiniz? Yani bu şekilde devam ederse biz aslında geldiğimiz noktanın gerisine gitmez miyiz?
Son derece tehlikeli buluyorum. Yani artık bizim önümüzdeki bir yıl gibi bir süreyi, en azından bir yıl daha uzağa ilerisini gelişmelere bağlı, aşı ya da tedavideki gelişmelere bağlı. Biz eski yaşantımıza dönemeyiz.
Hı hı.
Yani salgından önceki yaşam tarzımızı unutmak zorundayız.
Hı hı.
Buna dönmeye kalkarsak salgın her an kontrolden çıkabilir Çıkabilir. Hani şu an kontrol altına alma yönünde bir adım attık, bir avantaj yakaladık, bunu gördük. Ama bu salgının kontrol altına alındığı anlamına gelmez. Salgın her an kontrolden çıkabilir. Neden çıkabilir? Çünkü toplumun büyük bir kısmı bu hastalığa karşı hala duyarlı. Yani hasta olabilir. Böyle bir yapıda ve böylesine bulaştırıcı bir hastalıkta eski yaşam tarzımıza dönmeye kalkarsak doğrusu büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalırız. Son derece dikkatli olmamız gereken bir şey. Tüm yaptığımız uğraşlar da şu ana kadar boşa gitmiş olur. O nedenle önümüzdeki dönemi çok düşünerek, planlayarak hareket etmek zorundayız.
Hı hı.
Sosyal mesafe kuralı geçerli olmak zorunda.
Hı hı.
Önümüzdeki dönemde okullarda, çalışma hayatında, iş yerlerimizde, evde kalmaya, evden yapabiliyorsak işlerimizi evden yapmaya devam edeceğiz.
Evet. Evet.
İş yerlerinde sosyal mesafeyi koruyacağız, maske takacağız, ellerimizi düzenli yıkayacağız, havalandırmaya devam edeceğiz. Çalışma şeklimizi, çalışma sürelerimizi, yöntemimizi, tüm yaşam tarzımızı bu yeni ortaya çıkan risk durumuna göre yeniden şekillendireceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Seneye Eylül ayında okulları geçtiğimiz sene gibi başlamamız da büyük bir tehlike, risk. O nedenle yeniden düşünüp okulların örneğin okullardaki süreyi azaltmak, sınıflardaki öğrenci sayılarını azaltmak gibi önlemleri düşünmek zorundayız.
Hı hı. Evet.
Yani okulda bir öğrenci 6 saat süre geçiriyor idiyse geçtiğimiz dönemde, bu yeni dönemde bunu %50'ye kadar, 3 saate kadar düşürebiliriz.
Hı hı. Evet.
Böylelikle yoğunluğu da azaltmış olacağız. Yani buna benzer önlemleri her yerde, her alanda düşünmek durumundayız diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet, bugün aslında kabine toplantısı var. Tüm bakanlıklar da aslında bundan sonraki yapılacak, atılacak adımlarla ilgili, normalleşme süresiyle ilgili bir sunum yapacaklar. Aslında 30 Nisan'da normalde okulların bu ara verilmesi süresi doluyor ama anladığımız kadarıyla uzama olacak. Peki bulaş devam ederken biz nasıl normalleşeceğiz Sayın İnandı?
İşte normalleşmeden kastım şu benim, yani bir eski yaşantımıza dönemeyeceğiz bir süre için.
Hı hı. Evet.
Bu ne zamana kadar? Bu en azından bir yıl için benim öngörüm. Çünkü bu bir yılda aşıdaki gelişmeleri nedeniyle bir yıl gibi bir süre söylüyorum ama hani bir yıl sonrasını görmek çok zor böylesi bir durumda, hastalıkta.
Hı hı. Evet.
O nedenle ama kısa dönemde Eylül, Ekim, bu 2020 içerisinde eski yaşantımıza dönmemiz son derece zor. Peki nasıl bir yaşam tarzına dönebiliriz? İşte az önce dediğim gibi sosyal mesafeyi koruyarak, farklı, kısıtlı olmak koşuluyla şu an bulunduğumuz konumdan biraz daha serbest, biraz daha rahat ama eskisi kadar rahat değil.
Hı hı. Kısıtlı. Hı hı. Hı hı.
İkisinin arasında şu an sıkı bir kontrol altındayız. Yani şu anki önlemlerimiz sıkı, görece sıkı denebilir.
Hı hı.
Bunu biraz gevşetebiliriz ama bu gevşetmeyi bugün değil. Bugün yaparsak hatalı olabilir.
Hı hı.
Hala salgın kontrol altına alınmış değil. Salgını kontrol altına...
Belki şöyle olabilir mi Sayın İnandı? Evet olmaz ama şu <clears throat> 65 yaş üstü özellikle çok sıkıldı, çok bunaldı. Belki onlar için bir istisna olabilir mi?
Evet. Tabii yani onlar olabilir. Örneğin hafta sonu toplumun tüm geneline bir yasak gelmiş iken 20 yaş altına ve 60 yaş üzerine, 65 yaş üzerine işte bir belirli aralıklarla 3 saat, 5 saat, yarım gün gibi mesela öğleye kadar gençlere, öğleden sonra işte 60 yaş üzerine, 65 yaş üzerine sokağa çıkma izni verilebilir.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da gerçekten sıkıldılar. Ama bu haftada her haftada olabilir.
Hı hı.
Bu büyük bir risk yaratmayabilir. Kurallara uymaları koşuluyla çıkıp hani fiziksel bir aktivitede bulunabilirler.
Hı hı.
Rahat bir stres atma yöntemi de olabilir.
Hı hı.
Bu makul gözüküyor. Ama dediğim gibi yani bugünkü önlemlerimizi biraz gevşeteceğiz, gevşetebiliriz ileriye dönük. Fakat şu aşamada değil, şu aşamada erken, çok erken. Çünkü bugün yaptığımız hani aldığımız önlemlerin etkisinde bir hafta, iki hafta sonra gördüğümüz gibi kaldırdığımız bu uygulamaların etkisini aslında bir hafta 10 gün sonra görmeye başlayacağız.
Evet.
O zaman da hani yine zorlu bir süreçle karşımıza çıkabilir salgın.
Hı hı. Hı hı.
Benim öngörüm yani tedbirleri sıkılaştırmayı kaldırırken de aşamalı, kademeli, nasıl ki tek tek önlemler aldık giderek yoğunlaşan, kaldırırken de tek tek azar azar ve kontrollü bir biçimde önlemler almak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ama kaldırırken bir taraftan yeni yaşam tarzımızı da düzenlememiz, değiştirmemiz gerekiyor önümüzdeki süreç.
Hı hı. Aslında virüsün her mevsimde etkisini gözlemleyeceğiz. Sizin söylediklerinizden anladığım kadarıyla bundan sonraki süreçte bu yüzden önemli, aman tedbiri elden bırakmayacağız. Ama şunu da sormak istiyorum. Şimdi yoğun bakım hasta sayısı ve solunum desteğine bağlı hasta sayısında da bir azalma var. Bunu nasıl yorumlayacaksınız peki?
<clears throat> Şimdi Türkiye'nin izlediği şey politika biraz kendine özgü uygulamalar ortaya çıktı.
Hı hı.
Biz nüfusumuz bizim genç bir nüfusa sahipti. Zaten batılı toplumlara göre, Avrupa'ya göre nüfusun yapısı gençti. İkincisi biz yaşlılarımızı ve kronik hastalarımızı sokağa çıkma yasağını getirdik.
Evet.
Yani riskli grupları uzak tutmaya çalıştık.
Hı hı.
Bir ölçüde bunda da başarılı olduk.
Hı hı.
Bizim hastalarımızın büyük bir kısmı, bu açıdan baktığımızda hastaların büyük bir kısmı yüksek risk içeren gruplardan oluşmadı.
Başlangıçta ilk başlangıçta hastalığın hani bu önlemlerin etkisi geç ortaya çıktı. Yani başlangıçta almış olsaydık belki yaşlılar hastalık başlamadan önce koruma altına alabilmiş olsaydık.
Evet.
Başlangıçta yüksekti biraz bir miktar ölümler ama sonradan düştü.
Doğru.
Ama bu şununla ilişkili büyük olasılıkla hasta profiliyle ilgili. Yani bizim hastalarımızın büyük bir kısmı genç ve büyük bir risk içeren kronik hastalık, diyabet, şu bu içeren hastalardan ziyade genç bir gruptan oluşuyor.
Hı hı.
Bu da hani yoğun bakım desteğini azaltabilir.
Hı hı.
Hani yine bir kanıt yok elimde ama tahmin bir yorum bu da. İkincisi uygulanan tedaviler de bir miktar etkili olabilir bu süreçte. Erken dönemde başlanan tedavilerden söz ediliyor.
Evet.
Bunların etkisi olabilir mi? Olabilir.
Evet. Peki atılan adımlarla ilgili eklemek istediğiniz bir konu var mı? Yani şu da yapılmalı, bu eksik kalmıştı, <clears throat> belki tamamlanabilir dediğiniz ya da eleştirdiğiniz, keza fikrinizi söylemeniz gerekiyor.
Evet.
Bizim için de önemli efendim, var mı?
Teşekkür ederim. Sağ olun Yeşim Hanım. Şunları söyleyebilirim. Türkiye'de hani salgın yönetimine ilişkin önemli bir kısım kısıtlamalar, adımlar, kararlar alındı, atıldı.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar salgın yönetiminde Türkiye'yi en kötü ülkeler arasına sokmaktan kurtardı. Yani sağlık sistemimizi tıkanmaktan kurtardı.
Hı hı.
Şu an üstesinden gelebileceğimiz bir salgını yönetiyoruz ama yine de baktığımızda çok sayıda insanımız hastalandı. 100 bini geçen hastamız var.
Doğru.
Ölüm sayılarımız şu anda az gibi gözüküyor ama yine aktif hastamızın varlığı nedeniyle ölümlerde de önümüzdeki dönemde yine devam edecek ölüm.
Hı hı.
Büyük olasılıkla ölen kişilerde de bir artış olacak.
Hı hı.
Bunlara baktığımızda bu rakamlar daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi elbette.
Hı hı.
Bu ancak daha katı, daha sert önlemleri gerektiriyordu. Daha erken dönemde uçuşların daha erken dönemde kapatılması Avrupa'ya, Amerika'ya, hani bir kısım önlemleri daha erken dönemde almak gerekiyordu.
Hı hı. Hı hı.
Yurt dışından gelenleri daha iyi takip etmek gerekiyordu. Hani gönüllü, ihtiyari bir biçimde evinize gidin 15 gün dinlenin demek yerine havalimanlarında tutmak ve daha sonradan yaptığımızı daha önceden yapmış olsaydık belki bu salgını biz çok çok daha az, hani sadece yurt dışından gelenlerle ve onların bulaştırdığı sadece birincil kişilerle ama yerel bulaşı, yani toplumun içinde yayılmasını önleyebilirdik.
Evet.
Hani o dönemi atlattık, o dönemi yakalayamadık. Yani daha iyisi dediğim oydu.
Hı hı.
Bizim toplumda hastalığın bu kadar <clears throat> yüz binleri değil de belki birkaç binle bunu atlatabilirdik. Öyle o tür bir önlem alsaydık toplamda.
Hı hı.
Yüz binlere ulaştı. Hani ne anlama geliyor? Daha da kötü olabilirdi. Arada bir yerde görüyorum salgın yönetiminin başarısını bu açıdan.
Evet.
Ama Hani Türkiye'de salgın yönetimine ilişkin bazı önerilerimiz, başından beri önerim var. Daha açık olmalı.
Nedir efendim? Hı hı.
Bunlardan birisi daha açık bir yönetim tarzı olmalı. Yani salgına ilişkin rakamları biz bugün bile öğrenmekte zorlanıyoruz. Bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani hastalarımızın yaşa, cinsiyete, riske, bölgelere, illere, ilçelere, yerlere, kişi, yer ve zaman özellikleri diyoruz.
Hı hı.
Yani kimlerde gözüküyor, hangi yerde gözüküyor, hangi zamanda gözüküyor, bunları paylaşmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dünyadaki ülkelerin pek çoğu bunu toplumla paylaşıyor, bilim insanlarıyla paylaşıyor. Böylelikle onların da katkısına açık bir hal alıyor. Bir tanesi bizim eksikliklerimizden birisi bu. Bu hani sağlanabilseydi daha iyi bir yönetim olurdu. Bu sağlanabilseydi işte bir kısım toplumda panik havası engellenmiş olabilirdi.
Hı hı.
Açıklık güven getirecekti. Yani açık ve şeffaf bir yönetim aynı zamanda toplumla yönetim arasındaki güveni de teşkil edecekti.
Hı hı.
Bazı kaygıları, korkuları önleyecek en azından.
Hı hı.
Bu gibi nedenlerle ben hani verilerin kişi hak ve kişilerin kişiye özel verilerin korunmasına dair kanun kapsamında bunu engellemeyecek tarzda toplumla, bilim insanlarıyla paylaşılması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu önemli eksikliklerden bir tanesi.
Aslında iller bazında daha şeffaf olunması gerektiğini söylüyorsunuz ama Sayın Koca'nın bir kere olmuştu sanırım yine açıklamalarında ama belki dediğiniz gibi biraz daha şeffaf davranılabilirdi ama panik olmasın diye özellikle bu yönde de tabii ki açıklamalar.
Yine ama işte tam tersi oluyor ya, bunun da kanıtı yok.
Hı.
Yeşim Hanım, yani tam tersine vermediğiniz zaman, bilgi vermediğiniz zaman Türkiye'nin her yerindeki insan eşit düzeyde kaygı duyuyor, korku duyuyor.
Evet. Hı hı. Hı.
Kendi bölgesinde belki hiç hastalık yok, kendi yaşadığı ilde hiç hastalık olmasa da olup olmadığını bilmeyen bir kişiyle hastalığın yoğun olduğu yerdeki bir kişinin kaygı düzeyi aynı oluyor.
Hı hı. Evet.
Bu doğru değil.
Evet. Hı hı.
Yani tepkileri de aynı oluyor. Bu doğru değil. Hani gerçeği bileceğiz, ona göre hareket edeceğiz.
Hı hı.
Bugünkü yani bu güvenmemeyle ilişkili dediğim gibi. Yani toplum panik olur diye topluma güvenmiyoruz. Oysa bilgi insanların daha doğru karar almalarını sağlar.
Hı hı.
Kaygısı olanlara başka türlü yönlendirmelerle, güvenle, açıklıkla, şeffafla destek olarak bu üstesinden gelebileceğimiz bir durumdu.
Hı hı. Hı hı.
Yine kuşkusuz farklı görüşler, karşı görüşler de oluyor ama bu tür bir şeyde açıklık, şeffaflık salgın yönetiminde önemli.
Mutlak. Hı hı.
Yine salgın yönetiminde başlangıçta çok yine dar bir gruptu ve klinisyenler, hastane odaklı bir salgın yönetimi vardı.
Hı hı.
Şimdi biraz sahaya dönüldü ve halk sağlığı uzmanlarını da davet ettiler, genişlettiler.
Evet.
Olumlu bir gelişme. Fakat şöyle bir sorun var. Burada illerde pandemi danışma kurulları var. Bu pandemi danışma kurulları nasıl çalışacak? Buna ilişkin bir yönerge yok. Ve bu nedenle de ildeki bu kurullar da bulunan kişiler mesela bazen hiçbir bilgiye erişemiyor. Yani danışma kurulundaki akademik hani bizler üyeler hiçbir bilgiye erişemiyor.
Pandemi çalışma kurulları ne yapıyor şu anda?
İllerde de pandemi çalışma kurulları var.
Evet.
İl danışma kurulları var. Bunlar ildeki yönetime destek oluyor, danışmanlık veriyorlar.
Hı.
Ve bu yöntemler çok farklılık gösteriyor. Yani bazı ilde pek çok veri bu danışma kurullarına ilde hastalık nerede, hangi yaşta, hangi cinste, az önce söylediğim kişi, yer ve zaman özelliklerine ilişkin tüm bilgiler o kurulun önüne getiriliyor ve onun üzerinden kararlar alıyor, sürüyor.
Evet.
Ama bir başka yerde bunlar getirilmekten çekiniliyor çünkü buna ilişkin bir düzenleme yok. Kurullar nasıl çalışacak, buna ilişkin bir açıklama yapılmamış, bir yönerge yazılmamış. O nedenle de kurulların bazı yerlerde etkin çalıştığı, bazı yerlerde çalışamadığını görüyoruz. Yani illerdeki pandemi danışma kurulları kimi yerlerde etkin, kimi yerlerde etkin olamıyor ne yazık ki bu nedenden dolayı.
Hı hı.
Bunun düzeltilmesi de önemli bir sorun diye düşünüyorum.
Doğru.
Bunu da düzeltmek lazım.
Doğru.
Yine son olarak belki şunu da söylemek isterim. Tüm sağlık çalışanlarını hani bu sürece dahil etmek, aile hekimlerini, halk sağlığı uzmanlarını dahil etmeye çalıştılar. Aile hekimlerini, oda başkanları, tabip meslek odalarını, bu tabip odalarını da dahil ederek, birlikte paylaşarak süreci yönetmelerinin daha doğru olacağı kanaatindeyim açıkçası.
Evet.
Hani bunlar salgının daha iyi yönetilebilmesi bakımından önerilerim arasında.
Peki bir de toplumla ilgili yine lütfen.
Ama önümüzdeki dönem, evet, önümüzdeki dönem tekrar hani kısaca söylemek gerekirse son bir şey, dikkatli olmak zorundayız. Şu an salgını kontrol altına aldığımızı söyleyemeyiz.
Hı hı.
Kontrol altına alma yolunda bir adım attık.
Hı hı.
Hani olumlu bir şey gördük, belirti. Aldığımız önlemler etkili olmaya başladı. Bunu gördük. Hastalar düşüyor, hasta ölümler düşecek. Bu yalnız şu anlama gelmiyor. Yarın öbür gün hemen eski hayatımıza döneceğimiz anlamına gelmiyor. Bu düşünce, yaklaşım son derece tehlikeli. Hastalık tekrar kontrol artabilir, kontrolden de çıkabilir. Ve tüm yaptığımız çabaları risk altına atmış oluruz.
Doğru. Hı hı.
Önümüzdeki dönem hastalık yaz nedeniyle biraz yazın etkisiyle azalabilir bir miktar.
Hı hı.
Sıcaklar bir olumlu etki yaratır bizim açımızdan ama hastalığın tamamen ortadan kalkması söz konusu değil.
Yani yaz aylarında olumlu yetki yaratabileceğine dair bir kanıt var mı elimizde peki bu hastalıkla ilgili? Yoksa genel anlamda böyle midir virüslerde?
Elimizdeki kanıt, Buna benzer korona ve benzeri virüsler hani dış ortamda iki nedenle söylüyoruz.
Hı hı. Evet.
Dış ortamda ya kalma süresi bunların bir ısı faktörüne bağlı, neme ısıya bağlı bu virüslerin dış ortamda canlılığını sürdürmeleri ortamın nemine ve ısısına bağlı.
Hı hı.
Eğer ortamda ısı yükselirse daha kısa süre kalır.
Doğru. Evet.
Yüksek ısıda daha az hayatta kalır dışarıda yaşantısı. İkincisi şu, ikincisi de insanlar kapalı ortamlarda daha az bulunurlar.
Hı hı.
Sıcakla beraber daha çok dış ortamlara yönelirler. Bu iki nedenden dolayı mevsimsel viral hastalıklar bir mevsimsel dalgalanma gösterir. Yani kış aylarında salgın yapar, yaz aylarında bu azalırlar.
Hı hı.
Bunda da bu bekleniyor. Ancak sadece bir beklenti. Bu hastalığın nasıl seyredeceğini göreceğiz.
Evet.
Yani yaşayarak hep denemedik.
Evet. Kesinlikle hep birlikte göreceğiz ve yorumlayacağız ondan sonra. Çok haklısınız. Şimdi şunu da sormak istiyorum. Tabii özellikle gribal semptomların çok görüldüğü aylardan birindeyiz aslında, mevsim olarak çok önemli. Bir de şu var, toplumda semptom olsa bile korkarak hastaneye gitmeyen vatandaşlarımız var. Keza bununla ilgili bilgiler alıyoruz. Ayrıca ailesinde COVID-19 olan bir yakını varsa söylemiyor. Nasıl önüne geçeceğiz? Yani neden korkuluyor? Bunun için ne söylemek istersiniz? Buradan sizin de yorumunuzu almak isteriz. Önerileriniz var mı?
Evet. Şimdi tabii ki hani hastaneye gitmekten korkmak bence yersiz bir duygu.
Hı hı.
Çünkü hastane zaten hastaysa kişi hastaneye gittiğinde erken dönemde tedavi şansı, tedaviler hani bu bir kısım tedavilerle yaşama, hayatta kalma şansı daha yüksek.
Evet.
Hani yoğun bakım tedavisi ihtiyacı geç kalındığı durumda onun için daha tehlikeli bir durum söz konusu. Ama hani grip, nezle benzeri durumlarla da karıştığı için grip ya da nezle olduğunu da düşünebilir. İster grip olsun ister nezle, şu dönemde ateşi olan, grip benzeri bir şey gösteren herkesin öncelikle yeni koronavirüs yani COVID-19 olduğunu düşünerek ona göre hareket etmesi, hem kendini hem de ailesini hem de sevdiği çevreyi koruması bakımından hastaneye gitmesi önemli.
Hı hı. Hı hı.
Hastaneye gidip zaten orada bunları hani şu kaygısı olabilir: ben ya değilsem hastanede enfeksiyon hastalığa yakalanabilir miyim kaygısını.
Hı hı.
Onun için hastaneler gerekli önlemleri almış durumda. Yani şüphelilerle hastaları aynı yerde yatırmıyorlar.
Hı hı.
Yani şüpheli önce hani doğrulandığında, kişi hasta olduğunda onları ayrı bir yere alıyorlar. Yoksa hastayla dışarıdan gelen yeni test sonucu belli olmayan kişiyi yan yana aynı odaya almıyorlar. Ayrı yerlerde tutuyorlar. Ayrı bölümlerde tutuyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla buna karşı önlemler hastanelerde de alınmış durumda.
Hı hı. Peki, iyi ki katıldınız efendim gün ortasına.
Sağlıklı günler diliyoruz size.
Teşekkür ederim. Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Kendinize dikkat edin. Evet, halk sağlığı uzmanı Profesör Doktor Sayın Tacettin İnandı bizlerle birlikte oldu. Gün ortasında önemli açıklamalar yaptı. Salgın daha şeffaf kontrol edilebilir dedi. Önerileri oldu. Aman dikkat dedi sevgili izleyiciler. İşte rakamlar, evet oranlar düşüyor. Fakat bu rehavete kapılmamıza neden olmasın. Lütfen sosyal mesafe kurallarına ve izolasyona dikkat edelim dedi. Önemli açıklamalar yaptı ve bir de halk sağlığı uzmanlarının ve aile hekimlerinin biraz daha etkin olarak dahil olmasını istedi sürece. Efendim şimdi